Merhaba arkadaşlar, bugün 20 Aralık 2023 Çarşamba günü. Bugünkü videomuzda yine bir aracı kurumun portföy listesiyle sizlerle beraberiz. Aracı kurumların portföylerini ara ara vereceğimizi daha önceki videolarda söylemiştik. Bundaki amacımız 2024 senesinin seçici hisseler bazında ilerleyeceğini, aldığımız her hissenin gitmeyebileceğini, uzmanların araştırma kapsamını alıp incelediği, yeri geldiği zaman şirketlerle görüşüp şirketlerin geleceğine dair bilgiler edinilerek hazırlanmış temel analizler sonrası hazırlanan aracı kurum listelerine yer vermenin faydalı olduğunu düşündüğümüz için yine bir aracı kurum portföyüyle sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda Gedik Yatırım'ın oluşturmuş olduğu 12 ay vadeli, yani 2024 senesi içerisinde potansiyel taşıyan hisselere yer vereceğiz. Bu hisseleri tabii ki isimlerini verip hedef fiyatlarını verip bırakmayacağız. Bu hisseler neden bu portföye girmiş olabilir? Bunun da detaylarına yine yer vereceğiz. Evet, şimdi Gedik Yatırım'ın model portföyüne bir geçiş yapalım. Hangi hisseler var bakalım. Evet, kaynağımızı burada hemen belirtelim. Kaynak Gedik Yatırım Araştırma Birimi. Evet, Gedik Yatırım'ın oluşturduğu hisselerden başlayalım. Aksa Enerji seçilen ilk hisseydi. Neden seçilmiş olabilir? Aksa için hedef fiyat 46.24, potansiyel yükselme oranı %50. Aksa Yatırım bilindiği gibi Afrika'da ve Orta Asya'da büyük yatırımlara, santral yatırımlara devam ediyor. Özbekistan'da yeni bir santral kurulumuna başlandığı bildirilmişti. Ayrıca ülke içerisinde yenilenebilir enerji yatırımları da devam ediyor. Yine Kıbrıs'ta olsun, ülkemizde olsun çeşitli yatırımları devam ediyor. Ayrıca şirketin kazançları genellikle yurt dışında döviz bazlı ve ülkeler tarafından garanti alım kapsamındadır. Yani herhangi bir satış sıkıntısı yoktur. Sadece kurulumunu yapıyor. Kurulumunu yaptıktan sonra satışları garanti ve dolar bazlı. Onun için portföy alınmış olabilir. İkinci şirket yine bir enerji şirketi Galata Wind. Borsa İstanbul'un FK bazlı, ayrıca borçluluk oranı olarak en gözde şirketlerinden bir tanesi Galata Wind. Şu an için rüzgar ve güneş enerjisi santralleri üzerine yatırımlarına devam ediyor. Şirket için belirtilen hedef fiyat 38 TL. Artış oranı, yükseliş potansiyeli 60.4. Şirket ayrıca gelecek sene içerisinde ve 2025 yılı içerisinde yatırımlara devam edeceğini, başvurularının onaylandığını, bunlar için ÇED raporlarının ve kurulumların devam ettiğini de ara ara KAP haberlerle bildiriyor. Evet, diğer hissemiz İş Bankası C. İş Bankası holdingleşme yoluna gideceğini daha önceki KAP haberlerinde bildirmişti. Ayrıca yabancıların ilgisi genellikle büyük özel bankalar olduğu için portföyde banka bulundurulmuş olabilir. Hedef fiyat 32.86, yükseliş potansiyeli 34.2. Evet, diğer hisse Kardemir. Son 2 seneden beri karlılıkta bir düşüş yaşayan Kardemir'de endeksin de altında performans gösteriyor son dönemlerde. Ama 2024 senesi içerisinde Amerika Merkez Bankası'nın faizleri düşüreceğini, dünyada büyümenin yeniden yükselişe geçeceği beklentileriyle demir çelik sektörünün gözde olacağı konuşuluyor. Bunlar uzmanlar tarafından belirtiliyor. Onun için 39.77 hedef değeriyle Gedik Yatırım tarafından model portföy alınmış olabilir ve %72 potansiyele sahip olduğu burada belirtilmiş. Evet, Gedik Yatırım'ın diğer portföyün aldığı hisse Mavi Giyim. Yani tekstil perakendisi diyebiliriz. Geçen hafta güzel bir bilançoda açıkladı. Şirketin önümüzdeki sene enflasyonun yine 36 ile 45 arasında olacağını tahmin eden uzmanlar tarafından enflasyonun etkisini hızlı bir şekilde fiyatlarına yansıtan mavi giyimi portföye almış olabilirler. Burada da hedef fiyat 165 TL, yükseliş potansiyeli 47.4 olarak belirtilmiş. Diğer hisse Gedik Yatırım'ın portföyüne aldığı Migros. Migros da yine gıda perakendecisi olarak enflasyonu en hızlı şekilde ürünlerine yansıtan sektör olarak biliniyor. Migros ayrıca son dönemde dijitalleşme konusunda hız kazanmış durumda. Yine geçen seneye kadar borçluluk oranı yüksek olan Migros da artık net nakit pozisyonunda ve yeni yatırımlara göz kırpıyor. Bunun için 454 TL hedef fiyatla %29'luk bir artış potansiyelle Gedik Yatırım'ın portföyüne girmiş durumda. Diğer bir şirket Orge Enerji. Orge Enerji bilindiği gibi taahhüt işleri yapıyor. Yani aldığı inşaatların elektrik işlerini yapıyor. Şirketin nakit durumunun iyi olması, işlerini hala devam ediyor olması, yani iş almakta sıkıntı yaşamaması model portföye girmesine sebep olabilir. Burada da hedef fiyat 99.49, yükseliş potansiyeli 78.4. Yeniden belirtelim. Bunların hepsi Gedik Yatırım'ın önerdiği portföyüne aldığı şirketler. Diğer bir şirket Koç Holding'e ait Otokar, savunma sanayi ile ön planda olan Otokar 580 TL hedef fiyat ve %32.3 yükselme potansiyelle yine portföye girmiş durumda. Diğer bir şirket Sabancı Holding. Banka sahibi holdinglere yine yabancı ilgisi son dönemde artmış durumda. Ayrıca Sabancı Holding'in 2024-2025 senesi içerisinde hem Amerika'da hem de ülkemizde büyük yenilenebilir enerji santralleri kuracağını söyledi. Buraya büyük yatırımları var. Yurt dışı yatırımların da hızlı bir şekilde ilerleyeceği öngörüsünde bulunmuş olabilir Gedik Yatırım. Onun için 94.31 ve %43.8'lik bir potansiyelle portföye almış. Diğeri yine perakende şirketi olan Şok Marketler Ticaret. Bir önce neden marketlerin alındığını söylemiştik. Yine aynı sebeplerle alınmış olabilir. 86 hedef fiyatla %50'lik bir yükseliş potansiyeli öngörmüş Gedik Yatırım. Diğer bir şirket Turkcell. Daha önceki aracı kurumlar raporlarında ayrıca model portföylerinde de yine yer alan bir şirket Turkcell. Turkcell'in de 72.19 hedef fiyat ve %28'lik bir yükseliş potansiyeliyle portföye girdiğini söyleyebiliriz. Turkcell'in şöyle bir özelliği var. Diğer telekom şirketleri gibi enflasyonu bir anda yansıtamıyorlar. Önümüzdeki dönemlerde enflasyon düşecek olmasıyla beraber daha önceki yansıtamadıkları, çünkü bunların aboneleri bir yıllık sözleşmeyle, özellikle sabit hat sahipleri ve internet kullanıcıları bunları bir yıllık vade ile alıyorlar. Yani bir yıllık sözleşme yapıyorlar. Onun için o fiyatlar değişmediğinden geçmiş dönem enflasyonu yavaş yavaş yansıtılıyor. Burada da yine bu öngörüyle alınmış olabilir. Ve son olarak Yapı Kredi Bankası alınmış. Biraz önce İş Bankası için söylediklerimizi yine Yapı Kredi Bankası için söyleyebiliriz. Yabancı ilgisi artı karlılıkla devam ediş beklentisiyle 30.38 hedef fiyat ve 39.3'lük bir yükseliş potansiyeliyle Gedik Yatırım tarafından model portföye alınmıştır. Evet arkadaşlar, buradaki hisseler Gedik Yatırım'ın önerdiği hisselerdir. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. Kaynak Gedik Yatırım Araştırma Birimidir. Ayrıca buradaki hisselerin hemen bir anda gideceğini düşünmeyelim. Bunlar zaman içerisinde, yani 12 ay vadeyle portföylere alınmıştır. Bunun için değerlendirmenizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca şirketlerin 2023 sonundaki FK beklentileri de var. Burada en düşük beklentilere göz atalım. İş Bankası 3.4, Sabancı Holding'in 4, Yapı Kredi Bankası'nın 2.5 FK ile seneyi bitireceği öngörülmüş. Diğer şirketlere baktığımızda Mavi Giyim'de 6.9'luk, Aksa Enerji'de %8'lik, Org Enerji'de %7.8'lik bir FK beklentisi var. Turkcell'de 7.4, Otokar'da yüksek bir rakam 29.7, Migros'ta 18.2, Kardemir'de de 12.5, Galata Wind'de 11.7'lik ve Şok Marketler'de %10'luk bir 2023 toplamında bir beklenti var. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sona erdiriyoruz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol kazançlar, iyi günler.